Evet arkadaşlar, 22 beygir Bolat marka makinamız. Bazı arkadaşlara tanıtımını, diğer patpatlarla farklarını anlatacağımızı söylemiştik. Şimdi makinamız 22 beygir. Şuradan şöyle yaklaşalım. Hidrolik frenli, hidrolik disk frenli ve yaylı. Şuradan makineyi açalım. Makinamız hem hava hem yağ soğutmalı. Buradan şuradan görebilirsiniz.
Yağ soğutma.
Yağ soğutma. Hem hava hem yağ soğutmalı. Ön kısım amortisörlü. Evet, benzin deposu makinenin üzerinde. Belden kırma işlemi bu makinede yok. Direkt makineye bağlı. Çünkü sebebi de şimdi göreceksiniz. Evet ustacığım. Evet. Gördüğünüz gibi makineyi direksiyonu çevirdiğimiz zaman makinenin kafası değil, lastikler aynı araba gibi sadece lastikler dönüyor. Bundan dolayı da belden kırma işlemi bitti. Makinamız hidrolik otomatik damperli. Gördüğünüz gibi damperli. Makinamızın kasası diğer patpat kasaları gibi küçük değil. Gördüğünüz gibi 1.80 uzunluğunda, 2 metrede yapılabilir ve diğer patpat kasalarından da çok daha geniş, neredeyse 1,5 kat daha fazla yük alıyor. Artı daha yüksek diğerlerine göre. Yani diğer makinalarla bu makinayı kıyaslamak çok doğru olmaz. 2 tona kadar yük çekebilir. Ayrıca aracımız 4x4 olabiliyor. Makina uzun ve kısa farları <clears throat> ayrı şekilde, gördüğünüz gibi uzun ayrı, kısa ayrı şekilde ayarlanmış. Evet, korna sistemi diğerlerinde olduğu gibi bunda da korna sistemi var. Ama en büyük özelliği bu makinamızın ön lastikleri diğer makinalardan 1,5 kat daha geniş. Yani bu makinenin devrilme ihtimali yok denecek kadar az diğer makinelere göre. Uydurmasyon bir sistem değil. Evet, daha birçok özelliği var. Ayrıca makina çok güçlü. Evet, şimdi makinamızı usta çalıştıracak. Seri olduğunu, ne kadar seri olduğunu siz de göreceksiniz.
Makine çok hızlı. Arabayla yarışabilir. Şimdiden alıcılara hayırlı olsun.